Bir sabah uyandığında gökyüzünde balıklar yüzüyor. Gözlerini ovuşturup tekrar bakıyorsun. Evet, yanılmıyorsun. Devasa mavi balinaların yanında rengarenk tropik balıklar bulutların arasında süzülüyor. Şehrin sokaklarında yürüyen insanlar başlarını kaldırmış, hayretler içinde bu olağanüstü manzarayı izliyor. Kocaman bir hamsi sürüsü gökdelenlerin arasından geçerken gümüş bir şerit gibi parlıyor. Yunuslar gökkuşağının üzerinde zıplayarak dans ediyor sanki. Martılar artık deniz yerine gökyüzündeki balıkların peşinde. Çocuklar pencerelerden uzanmış, havada süzülen köpek balıklarına el sallıyor. Denizin ve gökyüzünün yer değiştirdiği bu büyülü dünyada her şey mümkün görünüyor. Bazen hayal gücü gerçeğin çok daha ötesindedir. Çünkü hayaller imkansızı mümkün kılan en güzel armağanımızdır. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Hayal kurmaya devam edin.